Merhaba arkadaşlar. Lütfen videoyu sona kadar izleyin ki tüm gelişmelerden haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Dizimizin yeni bölümünde Seher şimdiye kadar herkese iyi davrandı. Seher bu şekilde iyi davranarak kendisinin sonunu getirecek. Seher'in bu iyiliklerinin karşılığı kötülük olarak ona geri dönecek. Bu yüzden Seher ölerek diziden ayrılacak. Yani Seher de ablasının kaderini yaşayacak. Bunun sonucunda da Seher ölerek dizimizden ayrılacak. Zaten Seher önce Yaman'dan ayrıldı. Sonrasında da Seher mutlaka ölecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.